Bölgemiz zaten ekonomik anlamda çok e, sıkıntı çeken bir bölgede yaşıyoruz. Gerek gençlerimizin, milletimizin iş bakımında herhangi bir gelirleri olmamasını da göz önünde bulundurarak bizim Hakkari olarak özellikle Şemdinli ve Derecik bölgemizde yaşayan insanlarımız birçok temel ihtiyaçlarını karşılamak üzere Van'a gitmek mecburiyetinde oluyorlar. Evet, bugün hasta olarak iki kişiyi düşünürsek ya da yanındaki refakatçıları hiç saymazsak, yani bir kişi, iki kişinin gidip gelişi Şemdinli'den Van'a iki bin liraya tekabül ediyor. Bugün gördüğümüz üzere zaten Şemdinli'de özellikle iş imkanı olmamasından dolayı insanlarımız sürekli bize de başvuruda bulunuyorlar. Başkanım, bizim ekonomik durumumuz olmadığı için Van'a hastamızdan dolayı biz Van'a gideceğiz diye bize belirtiyorlar. Şimdi bu insanlara biz zaten elimizden geldiğince biz köprü olmaya çalışıyoruz. Ama bunları yaparken de bölgemizde yaşayan insanların bu zamlarla beraber ezilmesi de kesinlikle kabul edilecek bir şey değildir. Evet, hayat pahalılığı var. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama bu hayat pahalılığı biz vatandaşlarımızdan çıkartılması gerçekten biz bunu kabul edecek değiliz. Gerekli yetkililerin, gerek firma sahiplerinin bu konuda bir düzenleme, düzenlemeye gitmelerini önemli ricada bulunuyoruz.